Herkese merhaba. Bugün sabah ya da çay saatinde yiyebileceğiniz glutensiz pişi yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz şöyle yumurtamız var. Pişilerinizin miktarına göre yumurtayı bir ya da iki tane koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı yoğurdumuz var. Şöyle kara buğday unumuz var. Şöyle aldığı kadar. Burada sirke ile aktifleştirilmiş karbonatımız var. Karbonatın üzerine bir kaşık sirke dökeceksiniz. Biraz daha un ekliyorum. Biraz da tuz ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kadar tuz. Evet, kıvamı böyle bu şekilde. Şimdi kızdırdığınız tavada pişirelim. Az yağ koydum.
Bunu tost makinesinde de yapabilirsiniz. Gene yağsız. Bakın göz göz oldu. Kabardı biraz. Glutensiz beslenmek isteyenler ya da diyet yapanlar için harika bir tarif. Karabuğday olduğu için gluten sıfır ve çok basit. İsterseniz içine maydanoz, peynir, baharat ne eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Tatlandırmak için çeşni olarak. Mini bazlama gibi oldular. Çok güzel. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.